Selam dostlar, kahveniz elinizdeyse ben de piyasanın röntgenini çekmeye başlıyorum. Ama baştan söyleyeyim, bu röntgende biraz çatırtı var. Önce Borsa İstanbul. Resmen 9000-9500 puan aralığına kamp kurduk. Hani futbol maçında orta saha mücadelesi denir ya, işte öyle. Top çevriliyor ama kaleye şut yok. Momentum zayıf. Yatırımcı bekliyor ama piyasa sanki daha biraz takılalım sonra karar veririz modunda. Peki neden böyle? Çünkü bizi bu hale getiren dinamikler hala değişmedi. En başta faiz. 19 Mart'ta başlayan yükseliş, Merkez Bankası'nın faizle resmen ben buradayım demesiyle sonuçlandı. %46 politika faizi, %49 fonlama. Yani yatırımcının kulağına şunu fısıldıyor: Risk alma, otur oturduğun yerde. Bir de üstüne bilançolar desen eh işte. İlk çeyrek verileri geldi ama ortalık başarıdan çok hayal kırıklığıyla dolu. Biraz da dünyaya bakalım mı? Amerika borsaları 9 gün ard arda yükseldi. Ama bu maraton sona erdi. Sebep belli, Trump yine sahnede. Bu sefer ilaçlara da gümrük vergisi koyacağım diyor. Yani iyileşmenize bile izin vermem diyor. Çin'le anlaşma hala masada bile değil. Morgan Stanley'de net. Çin'le anlaşmadan yeni rally hayal diyor. Gelelim altına. Geçen hafta altın biraz nefeslendi. Ons 3200 dolara indi. Gram da 4000 TL'ye kadar sarktı. Millet eyvah düşüyor muyuz dedi. Ama biz dedik ki yok canım, o biraz soluklanıyor. Nitekim altın da bir dakika ben hala buradayım dedi. Ve tekrar yükseldi. Ons 3400 dolara yaklaştı. Kapalı çarşıda gram 4250 TL'nin üstünde. Güvenli liman öyle kolay kolay terk edilmiyor. Fed'e bakalım şimdi. Faiz kararı var. Kimse indirim beklemiyor ama herkes bir cümleye kilitlenmiş durumda. Temmuz'da indirim mi diyecek? Yoksa yok ya biraz daha bekleyelim mi diyecek? Eğer indirim uzayabilir sinyali gelirse piyasalarda yüzler biraz asılabilir. Altın da surat asabilir. Kriptoda ben kaçıyorum diyebilir. Neyse biz Türkiye'ye geri dönelim. Nisan enflasyonu %3 açıklandı. Bu ne demek? Para piyasası fonları, mevduatlar şu an piyasanın önünde koşuyor. Tasarruf sahipleri gülümsüyor ama işletmeler mi? Onlar şu anda ağlamakla bağırmak arasında gidip geliyor. Ticari kredi faizleri %60'a dayanmış durumda. Kredi alırken önce bir oturup derin nefes almak gerekiyor. Bu ortamda borsa ne yapıyor? Teknik olarak 9100 kritik destek, 9250'de kısa vadeli direnç. Hala sıkışığız yani. BİM, Migros, Ereğli gibi bazı hisselere para girişleri var. Ama endeks hala yerinde sayıyor. Hatta yatırımcı bazen borsayı sırtıma alıp ben taşıyayım noktasına geliyor. Altına dönecek olursak artan jeopolitik riskler, likidite bolluğu, merkez bankalarının altın rezervine sarılması derken altın hala güçlü. Ama bir uyarı.
Doyum noktası olabilir. Altını sırtında taşıyanlar yavaştan biraz hafiflesem mi diye düşünmeye başlayabilirler. Kısaca özet geçecek olursak Borsa İstanbul hala uykudayım modunda. Altın ben hala güvenliyim diyor. Faizler yüksek ama hem fırsat hem tehdit içeriyor. Fed, Trump, Çin hepsi sahnede. Ama final sahnesi hala belirsiz. Bu videoda bu kadar olsun. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.